Merhaba arkadaşlar, bir bulmaca part. Ee, arkadaşlar sanırım biz videoya e, başlatmadan önce bir şeyler bulmayacağız.
Gel Yusuf. Yusuf gel.
O nasıl taşa?
Gel gel. Şu an biz Yağız'dan girdiğimiz yere gireceğiz. Part iki çekiyoruz. Şu an Yağız arkadaşlarından oynuyor. Gel.
Her neyse. Bu haliyle kilitli.
Gel sen gel.
Midem kalktı. Keşke olsam keşke evde olsam yemeği yemedim ya. Ben çok pişman.
Bu ne ağacı, yorumlara yazın.
Her şeyi de yorum. Bu ceviz ağacı, onu biliyorum. Bizim evde de var bunlar. Aynı bu. Oğlum her şeyi al, beni bana ver.
Yağız dedi. Abisi yazmış onu.
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
şöyle tekeri
Konserveler falan var. Arkadaşlar.
Oğlum kapan mı kapandı? Oğlum bu şişeleri kim içmiş böyle? Abi kral.
O, arkadaşlar şey karnı.
Bir dakika Ramazan. Bu yüz kaç? Yüz kaçlıkça senin tekeridir sence? Yüz kaçlıkça senin tekeridir?
Jeep'in ya girdi. Şimdi bu traktörün ön tekeri galiba.
Evet.
Derderan, sakın kestirme elini.
Böyle bir şey buldum diye.
Derderan Tom kabı.
Bir dakika çekilsin.
Orada da geyik kafası var. Gösterelim.
O ne da? Abi.
Geyik kafasını gösteriyor. Görüyorsunuz.
Lan nerede o insan?
Birik alanı.
Ben göremiyorum daha.
Bak. Altında, balkonun altında direkt.
Aa! Gördüm gördüm. Arkadaşlar bunda bizde de var. Anam içinde bir şey var. Tüh değilmiş.
Bu, bu adam hapise girdi.
Sıcak su torbası.
Bir, bir şeyler avlamaktan.
Abi bu adam sanırım bir şeyler kaçırmış da hapse girmiş. Benim bildiğime göre öyle. Değil mi? Benim bildiğime göre öyle.
Hayır. Hayvan avlamaktan.
Hayır.
Ya.
Ben de diyorum geyik kafasına. Adam geyik mi yedi abi?
Arkadaşlar ya geyik kafası ya koçun kafası bilmiyoruz.
Ya, bence koç kafası olamaz çünkü koç saldırır. Ama geyik kafası olabilir. Geyik kaçar korkur ve adam da avlayıp yiyebilir. Arkadaşlar ben soru iniyorum. Hakkınızı helal edin.
O bir kap bulduk.
Don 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 da. Bu ne?
Versene o kabı. Kabı bana at.
İçinden bir şey var.
Kabı bana at. Yusuf kabı bana at.
Dur. İçinden. Lan bu ne? Anam.
Kabı bana.
Iy! İçinden kullanılmış pis mendiller çıktı. Keşke onu çizmesin. Arkadaşlar ana, bu telden bizde de var.
Küf, küflü tel.
Her yerim ıslandı. Ne?
Küflü tel dedim. Arkadaşlar Yusuf gelsene bir.
Ben buradan bir çıkayım. Aa çıkamıyorum. Aa çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Aa, aa, hop. Durun lan. Allah arkadaşlar kolum kırık ve çıkamıyorum. Aa, oh. Arkadaşlar buraya buranın sahibi de bu videoyu izliyorsa özür dilerim. Her kimseye. Oha oğlum. Yeter çıktı lan. Arkadaşlar dikenlere batmadan direkt çıkarttım.
Terlik bulduk. Terlik.
Her bir dakika. Kaç numara? kırk iki numara.
Ev, ev, ev sahibinin bilmem neresine girdik.
Eğer eğer var ya arkadaşlar isterseniz yorumlardan rastgele bu kırk iki numaralı bir kızlar vereceğim. Bakın oradan alırsınız.
Kızlar kırk iki yiyor mu? Koyun numara.
Keşke dokunmasaydım. Bu lafı kaç kere daha söylemek zorundayım dedim.
Her şeyi al beni bana ver diye bir yazı var.
Ne? Didi.
Gidi.
Di di di.
Yazın çok içiyorduk.
Severim vallahi.
Şimdi caminin şurasına girelim. Aa, ben girer girmez bir kap gördüm yani şurada.
Arkadaşlar burada bir tabak var.
Şurada bir tabak var. Şurada bir konser var. Neyse abi.
Gel gel. Arkadaşlar. E bakın burada da bir.
Arkadaşlar deterjan bulduk.
Arkadaşlar Ramazan bunun tamam.
Bir daha konserve bulduk.
Konservenin etiketi. Yalnız burada bulduğumuz eserlerin etiketini e, şey yapacağız, sileceğiz. Çünkü çünkü arkadaşlar
Şurada da tuvalet var. Tuvalette şey var. Alkol alkol şişesi. En
aman girme, girme. Orada bir tabak var bir de. Onu da hatırlatayım. Arkadaşlar burada alkolün yakınına ya da sigaranın yakınına alırsınız.
ayçiçek, bardak, turbo.
Aa, aa bir de kibrit.
Yarısı da burada. Buradan çok şey çıkabiliriz. Gel geziyoruz.
Bekle lan iki dakika oturan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben e,
Arkadaşlar videoyu kesiyorum, mola. Kesin. Şaka şaka kesmedim, mola değil. Daha olmaz mı? Oğlum şu cami çok eskiden bin dokuz yüz doksan birde mi ne? Kalma.
evet onu biliyoruz.
İçini de gösterelim mi?
İçini gösteririz ama ben girmem, haberin olsun. Eski cam. Yıkılır tabii. Abi ama içi güzel gözüküyor. Ben camdan baktım buraya bir kere. Oğlum orada ne lan var?
Şöyle şurada merdiven.
Oğlum merdiven yere çökmüş.
Evet. Şurada şöyle de
Çöp oldu. Başka bir yer daha var.
şey var. Çıkma şeyi. Bizim camide de var. Her camide olur bulunur.
Bakın. Buradan gizlice tuvalete bakıyoruz. <laughs> Buranın, buranın sahipleri de ne olursun bize kızmasın bu videoyu.
Dur.
Bu videodan milyonlarca para alacağız belki de. <laughs>
Çocuk kanal para almıyor. on sekiz yaş üstü olursan para kazanıyor. Şurada şey var, çuval var. Yoğurt kabı var.
Yoğurt kabı.
Yoğurt kapağı.
Etiketi var mı? Etiketini silelim. Tamam etiketi. Lan buranın etiketini niye şey yaptık ya? Arkadaşlar buranın etiketini gördünüz de sakın kimse söylemeyin.
Oğlum yedi günü yoğurt kabını herkes biliyor. Hapse bile atmazlar bizi. Şurada kovalar var arkadaşlar.
Hayır ya, ondan değil, etiketler genelde gösteriyor.
Şurada kovalar var. Kendimizi kendimi korumak için bu çubuğu aldık.
Bakın heykel.
Aldım.
Arkadaşlar heykel oldum bakın.
Yusuf in oradan.
Ay.
İn oradan.
Oh. Allah geberiyordum.
Tu-
Arkadaşlar bu ne lan?
Tuvalet şuradan göstereyim şu camdan.
Abi fazla da alkole sigara yaklaşmayın. Sonra buradaki tabağı da hazır göstermiş olalım. Eskisiydi.
Şurada en büyük alkol şişesi var.
Oğlum bu içki iç. Arkadaşlar Ramazan dikkat et, bu, bu çukur şey çukuru dur. Bildiğime göre eskilerden kalma bir e,
Eskilerden kalma olsun. Örtelim şurayı.
şey.
Kediler falan düşmesin.
Ne?
Tabak var gördüğünüz gibi yine.
Dur dur. Şu, bir dakika ben şu orayı kapatayım. Orayı kapat. Çünkü arkadaşlar oraya
Arkadaşlar kendimi korumak için aldım bunu.
ben de alayım dur. Arkadaşlar burada da muruklar var, muruklar.
Şöyle gibi çok havalı.
Var.
İki tane. Ya sen bıçak gibisin al ya. Leçin onu.
Ne?
Sen bıçak, sen bıçak gibi kullanırsın onu.
Abi bu adamın içinden geçmez. Adam bunun içinden geçer ha.
Gel.
Yok. üç, iki, bir. Allah cezanı. Asla çanağı kırıyorduk.
Hedefimiz neresi Yusuf?
Hedefimiz. Hedefimiz güzel bir şey bulmak. Çünkü para kazanmak.
Hay hangi yere gitmek hedefimiz?
Aa, buraları full tanıttık sanırım.
Dur şu, şu ıslak otlara gidelim.
İstakot mu lan onlar?
Evet.
Yok ıstakoz.
Şurada cips paketi falan filan çok önemsiz burası. Gel Yağız'la gezdiğimiz yere gidelim. Gel. Cam kırıkları falan çok önemli. Ha, telefon düştü. Allah'tan kapı takmışım ya. Çok önemsiz burası Yusuf. Gidelim.
Lahana mı? Abi bu lahanayı kim yedi ya? Canımız çekti.
Lahana, lahana yersin anca osurursun.
O fasulye değil miydi ya?
Kuru fasulyeyle lahana o.
Uy. Aa, bu taşı da sevdik.
Mermer.
Bu mermeri sevdim ben.
Mermer.
Güzel mermer. Sahibine hayırlı, hayrınıza görün. Bu mermeri al.
Yusuf gel, hedefimizi ben biliyorum. Yine düşüyordu telefon. Hedefimiz gel, biliyorum ben.
Ah telefona. Durun.
Hedefimizi biliyorum. Gel.
Nereye gidiyoruz?
Sen kamerayı tut. Ben önden gidelim.
Yok vallahi. Ben kamera tutmam. Ben kameracı değilim ben.
Ya oğlum oraya gidiyorsun kadar kamerayı tut. Ha sen tanıt etrafı ya. Bana bakarak gel sen ya da.
Evet.
Gel.
Gel bir de şuralara bakalım. Burada da eski bir şeyler var.
Hayır.
Onlara da bir arkadaşlar. Arkadaşlar gelin. E, arkadaşlar bu bir T-Rex sanırım. Çünkü bunun dişleri de var abi.
Koyun lan o koyun.
Oğlum koyun mu bu?
T-Rex olsa müzeye göndeririz. Çok para verirler bize.
Oğlum bu ne lan? Abi müze sahipleri buraya gelsin. Aa, gerçekten söylemedim ya. Her neyse. Bu ne lan? Ben de bunu kendimi korumak alırım abi. Priz. Adamlar elektrik mi çarptı? Arkadaşlar bu çimlik alanlara gideceğiz. Buralardan çok şeyler.
Hayır hayır gel, ben hedefimizi biliyorum. Oradan çok şey çıkacak.
Neresiymiş? Oradaki yılanları dövmeye sabır. Otlak yerlere pek fazla gitmeyin.
Hayır, kuru otlak yerler. Kuru kuru uzun otlak yerler.
Kur, kuru otlaklar.
Burası.
O zaman sıçtık o zaman.
Kuru otlak değil ki oralar.
Koyun yerse koyun yer. <laughs> Yılan. Oraları.
Abi
Kuruları. İyi.
arkadaşlar size ufak bir sır vereyim mi? Arkadaşlar orada biz Yağız'la beraber, tabii Yağız sonra arkadaşlar onu ilk başta söylediğim gibi şurada bir e, bıçak sopası bulduk. Yani bıçağın e, tutma yerini bulduk. Şurada da dev gibi bir şey bulduk. Şuralardan daha gülme sesleri geliyor. İkide bir arkadaşlar. Vallahi bu köyde cin var ama
Bir kere ben girdim içine. Gel şuralardan gezeceğiz.
oğlum buralardan yılan çıkar. Arkadaşlar bu arada sevgili bahçeyi tanıyanlar.
Evet.
Aa, oo, bu ne?
Arkadaşlar. Gel göstereyim.
Bak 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 buralarda daha fazla nasıl var? Bu diken.
Oktay Moktaylar yaptık. Yapmıştık onu. Gel gezelim.
Ne
Oğlum gel.
oldu?
Toros şandı.
Oğlum. Bu ne lan? Bu ne abi? Kuruş santını versene.
Hayır benim artık bu. Özel eşya.
Abi. Aa! Arkadaşlar burası mezara benzemiyor mu?
Yok hayır.
Oğlum bence.
Mez mezar olsa kazarız da. Neyse.
Abi mezar olduğunu arkadaşlar bu evde. Oha. Arkadaşlar burası.
Oğlum bizim tarlada çit sürüyordum tamam mı? Eskiden madeni şeyler çıkıyordu. Devlete söyledik. Devlet o tarlayı kapattı şimdi.
Oo, bu ne lan? İş. Arkadaşlar burada hayatta.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, sus bir. Arkadaşlar bir, ben babamla çit sürüyordum tarlada. Tarlada cidden eski eski şeyler
Gel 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 gel. Gel gel.
eski şeyler oğlum bir şey anlatıyorum ya.
Oğlum nasıl bir şey lan? Bak bunda su esere bakar mısın bro? Ha o ne? O, o nasıl bir ramuk arkadaşlar? İki tekerli.
Gel.
İki tekerli ramuk mu?
Öyle nokta. Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim. Sus dinle bir.
Tamam.
Ben babamla çit sürüyordum. Case traktörümüz elli beşlik. O dedemindi. Dedem kendi yeni traktör aldığı için onu kullanıyoruz artık. Şimdi biz çit sürüyorduk. Eski maden eşyalar çıkıyordu orada. Ondan sonra devleti söyledik. Devlet devleti söylemedik de. O tarlayı bir daha sürmeyeceğiz.
Arkadaşlar Ramazan o seninse bu da benim amına.
Buna bir jant bile sığmaz.
Oo, zincire bak bro. Tam adam. Oha. Arkadaşlar bunu bunu arkadaşlar bilenler yoruma yazsın. Ramazan şöyle sakın söyle. Arkadaşlar burada bir köpek varmış şimdi. Çünkü köpek kabı var. Mama kabı var.
Yine köpek sıçıyormuş, altıma sıçarım.
Şurada tarla var, ezme sakın.
Ay aman diyeyim. Tarlacı. Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Galiba şey bunlar buğday gibi.
Buğday.
Başak galiba bu buğday.
Abi.
Bak slash çakı, slash çıkarma şeyi.
Silah?
Slash çıkarma şeyi önümde.
Ha. Arkadaşlar bu arada eğer bu buğdayla...
Biz erkek tarım çiftçi çocuklarıyız. Yusuf hariç.
Niye?
Oğlum, sen hayalci çocuksun.
Niyeymiş? Bak.
Şurada bir plastik bulduk.
Arkadaşlar bu arada bir dakika. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Eğer buğdayla ilgili bir şarkı bulursanız nur yorumlara yazan kişinin e, ya da şarkının başlığını söyleyin. Tek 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 e, yazacağım. Bütün hepsini tek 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 izleyeceğim.
Arkadaşlar Arkadaşlar ben editler yapabilirim CapCut'tan.
Yap, yap çatı kullananlar beğeni atsın. Kullanmayanlar abone olsun. Arkadaşlar burası da benim e,
Arkadaşlar videomuz beğeni almayacak biliyorum.
onu biliyorum.
Lütfen arkadaşlar lütfen atın. Ya, yalvarıyoruz yani ya.
Yo <laughs> ben yarın. Arkadaşlar bu arada benim hesabı da bakmak istiyorsanız ee,
Fatih Yusuf benimki de slash'dı.
arkadaş yani insanlara söylemesen olmuyordu değil mi? Ben söyleyecektim.
Oluyor. Ben de söyledim işte.
Oğlum bana ne ya? Gıcık.
Yusuf ben senin hesabını takip ediyorum.
Arkadaşlar bakın bakın bakın. Bak buradan görüyorsunuz.
Oha.
Karşı evdeki eşyalar,
Şu karşı evdeki şey var. Bak delik. Anam.
eşyalar görüyorsunuz.
Eşyalar görünmüyor bu altı x'ten. Bunun son yakınlaştırması altı x.
Ya ben böyle dürbünü görebiliyorum.
Tamam ben dur şöyle yapalım. Gözükmüyor tam. Arkadaşlar ben, ben de durum durum değil bakın.
Arkadaşlar ters taraftan.
Ben görüyorum. Ama kameradan görüyorum. Görüyorum. Kendi gözlerimle de görüyorum.
Ben Aa.
Sen Enes Batur'u da takip edin arkadaşlarım. Fari YouTuber'ımı. Bir de şey Samet Karataş.
Aa.
Arkadaşlar Samet Kara Samet Karataş'ı selam söyleyin. Samet Karataş.
Benden, benden de Kozmik Karınca Pro.
Koşun.
Arkadaşlar bu arada ben P U B G Mobile'i ilk kimden öğrendim diyorsunuz. Ben e, P U B G Mobile hayranıyım. Aa, tatlı bir kedi patisi.
Ben de
Çok tatlı.
Kedi o, kedi.
Tamam, kedi pati.
Oğlum bizim İran kedisi çok tatlı lan. Ya bitirelim mi yani?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, sosis bizim bir kedimiz var benim.
Mentişlere duyuru. Sosis var. Sosis diye böyle siyah bir de
Şişman, böbrekli, e,
hayır. Siyah bir de sarı. Burnu siyah. Gözleri gözleri kahverengi. Tasması var şöyle. Ona evet.
sarı bir tane. Sarı bir tasması var ve Ramazan'ın e, mahallede dolaştığı görül deniliyor. Öyle duydum ben. Arkadaşlar eğer bulursanız ne olurdunuz yorumlarda belirtin ya. Onu çok özledim. Bu arada onun gerçek sahibine emin değilim kim olduğunda. Onun gerçek sahibini de bulmak çok isterim. Onun gibi güzel bir kediyi bana gönderin.
Siz al, siz aldı siz ilk aldığınızda tasması var mıydı boynunda?
Evet.
Evet. Kapattım.